2 günlük hafta sonu yasağının bitmesine. Önce şöyle şurayı da bir düzelteyim. Canlı yayına çıkınca şey gibi oldum birden. Kendimi dağınık hissettim. Niyedir bilmiyorum. Ama dağınıklıktan dolayı değil. Sizinle çok sayıda konu biriktirdiğim için bütün bunları paylaşmak istiyorum. O yüzden bu saatte yayına geldim. Tabii öncelikle de yayın geri geldi. Evet, yayın geri geldi. Yayındayız. Yayında sorun mu var diyor. Hayır, yok Gökhan Bey. Gökhan Budunoğlu da şu anda bizi büyük olasılıkla Umman'ın başkentinden izliyor. Şimdi herkese tabii önemli birçok konu biriktirdiğim için bu yayında karşınıza gelme ihtiyacı duydum. Birincisi bu yasaklar. Bu yasakların gelecek hafta itibariyle son bulmasını istiyorum. Ben öncelikle bunu söyleyeyim. Leyla Hanım da yayın kesildi diyor. Yayın geri geldi. Şu anda yayındayım bildiğim kadarıyla. Ve ben diyorum ki gelecek hafta itibariyle bu yasaklar öncelikle bir sona gelsin. Zeynel Abidin Bey de takipteyim diye yazmış. Ona da bir teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Herkesin takipte olup olmadığını da yakından izlemenin gayreti içerisinde olduğum gibi sizlere de ayrıntılı bilgi vermenin gayreti içerisindeyim. Öncelikle bu Covid hafta sonu yasakları gelecek hafta yılbaşı itibariyle son bulsun. Önce bir bunu vurgulamak istiyorum. Ondan sonra bu yasaklardan sonra kafeler, dükkanlar nasıl açılacak, lokantalar, restoranlar nasıl açılacak, bununla ilgili de devlet tedbirini almak durumunda. Çünkü bu iş çok fazla bir sorun boyutuna hızlı bir şekilde yükseliyor. Önce onu bir belirtmek istiyorum. Bu önemli bir konu. Eğer bu konu önemsiz görüyorsanız o zaman siz bu ülkede yaşamıyorsunuz demektir diye düşünüyorum. Çünkü insanlar, ben bugün de sokaktaydım. Bugün de insanlara baktım, insanların durumuna baktım. İnsanlar hangi noktada nasıl bu Covid sürecini geçirmenin gayreti içerisindeler, bunu anlamaya çalıştım. O yüzden de gelecek hafta 4 gün müdür, 36 saat midir, 24 saat midir, 3 gün müdür, 4 gün müdür? Ama gelecek hafta bu yasaklar sona ermeli. Bu gelecek hafta yılbaşından sonra artık bu yasakları devam ettirmenin çok fazla bir mantığının, makul bir gerekçesinin olduğunu düşünmüyorum. Önce onu belirteyim. Sonra hemen şunu da Tansu Bey'e de teşekkür ediyorum. Linki koymuş HaberX'e. Onu da şu anda hemen HaberX üzerinden de, tabii HaberX deyince de Cemil Barlas'ın sitesi. Onların da bu ara tabii bu Pelikan dolayısıyla başları ciddi anlamda dertte, bir Pelikan yayını yapmıştım. Yakın bir gelecekte umarım tekrardan bir Pelikan yayını yapma ihtiyacı duyuyorum. Çünkü özellikle iktidarı desteklediğini düşünen iki kesim arasında ciddi anlamda bir rekabet var. Bu rekabetin ayrıntılarını da benim kanalı canlı olarak izleyenler mutlaka öğrenmeli. Önce onu da bir belirteyim. Şimdi bu Covid sürecini benim anlamlandıramadığım bu Covid sürecinin yasaklarının gelecek hafta sona ermesini ben talep ediyorum. Eğer yapmaz iseler bunun altından kalkmak çok mümkün olmayacak. Yani bunun altından kalkmak derken hükümetin, devletin bunun altından kalkabilmesi çok mümkün olmayacak. Çünkü niye?
Bakın şu anda Berat Albayrak'ın istifasından sonra döviz 1 liranın fazlasında düştü. Yani 8,5 liraya görmüştü. Şu anda 7,5 lira. Hatta bugün bazı açık olan yerlerdeki döviz bürolarına baktım. 7,3'ten 7,2'den bile satılıyor. Şimdi niye bu kadar aşağıda tutuluyor? Yıl sonu geliyor. Önce en önemli gerekçelerden birisi bu. Yıl sonu gelmiş olması sebebiyle, tabii bunları benim mi anlatmam lazım aslında? Benim anlatmam gerekmiyor. Türkiye'deki ekonomistlerin, iktisatçıların, işletmecilerin bunları anlatması lazım. Ama maalesef ekranlarda bunlar konuşulmuyor. Şimdi yıl sonunun gelmiş olması dolayısıyla dövizi devlet sürekli olarak aşağıda tutmanın gayreti içerisinde. Niye bunun içerisinde? Sebebi çok açık aslında ama bunu da tabii hiçbir yerde duymadığınız için ben burada söyleme gereksinimi duyuyorum. Yıl sonu geliyor. Bir, memurlara maaş artış zamanı geldi. İki, asgari ücretin belirlenme zamanı geldi. Sonra emeklilere yapılacak olan zam oranlarının belirlenme zamanı geldi. Peki bütün bunları nasıl belirleyecekler? Tabii belirlerken düşük verseler olmayacak. Yüksek verseler devletin 2021 bütçesinde bunu karşılayabilmesi çok mümkün olmayacak. O yüzden de insanların da feveran etmesini engellemek adına dövizi ne kadar aşağıda tutabilirlerse asgari ücretliye, emekliye, memura o kadar düşük oranda zam vermenin ve 2021'i de en azından zorlu geçmesi beklenen 2021 yılını da devletin kazasız belasız atlatabilmesinin yolunu açmanın gayreti içerisindeler. Bu arada Fatih kardeşimiz de nişanlanmış. Ona da bir hayırlı olsun diyelim. O da hemen yazmış buradan, hem bizi canlı olarak izliyor hem de yazmış. Bunun için de o yüzden de dövizi aşağıda tutuyorlar. Tabii asgari ücretin belirlenmesine ramak kaldı. Büyük olasılıkla gelecek hafta içerisinde belki de salı ya da çarşamba günü sonuçlanacak. Türk İş'in beklentileri ayrı, TİSK'in beklentileri ayrı, hükümet kanadının beklentileri ayrı. Ama nerede buluşacaklar onu şu anda çok kestirmek mümkün değil. Gerçi geçtiğimiz günlerde bir A Haber'in haberi yayınlandı. 2.630'a kadar yükseleceğine dönük bir bilgi ya da 2.630'larda kalacağına dönük bir bilgi. Yeter mi bu asgari ücret? Belki kırsalda, Anadolu'da olanlar için çok yüksek olmayabilir, yetebilir. Ama İstanbul'da ya da büyük şehirlerde, Ankara gibi, İzmir gibi, Adana gibi büyük şehirlerde yaşayanlar için bu asgari ücret yeterli değil. En az bir 3000 lira olması zorunlu. Emeklilerin durumu keza öyle. Memurlar, onların durumu da bence önemli. Ama bu dövizin aşağıda tutulmasının ağırlıklı nedenlerinden birisini tekrar etmek istiyorum. O da işte bu zam ayının gelmiş olması dolayısıyla zamları düşük tutabilmek adına dövize sürekli bir baskı yapılıyor. Ocak ayı itibariyle dövizin tekrardan 8 liralara, hatta 8,5 liralara yükselme olasılığı olabilir mi? Bu sorunun üzerinde durmak gerekiyor. Ama bazı kaynaklarım da bana son yayınlardan birisinde devalüasyon olabileceğine dönük bir kanaati paylaşınca Bana şöyle bir bilgi de verdiler. Diyorlar ki zaten devalüe oldu Türk lirası döviz karşısında. Bundan sonra çok fazla bir devalüasyon beklemek hayalcilik olur diyenler de var. Yani bu iki görüş aslında şey, ama ben sokağı bildiğim için, marketi bildiğim için, esnafın durumunu bildiğim için, dar gelirlinin, orta gelir seviyesindeki insanların durumunu bildiğim için ve aldığım malların nasıl her gün katlanarak, artarak karşıma çıktığını gördüğüm için, filelerin marketlerden boş çıktığını gördüğüm için her an bir devalüasyon yine beklentisi içerisindeyim. Umarım yanılırım. Keza şimdi bu döviz düşük tutuluyor ki yıl sonu itibariyle bir enflasyon rakamı ortaya çıkacak. Enflasyonun düşük çıkması için de dövizin yükselmemesi gerekiyor. Bunun için de döviz özellikle Berat Albayrak'ın gidişinden bu yana tamam bir düşüş oldu ama o düşüş halen devam ettiği gibi sabitlenir noktaya gelmesinin arkasında yatan nedenlerden birisi de bu. Ne? Enflasyonun düşük tutulma gayreti. Bir başka gerekçe daha var. Tabii özellikle döviz kurlarının aşağıda durmasının nedeni. Yıl sonu büyüme rakamları açıklanacak. Yani 2020 yılında ne kadar büyüdüğümüz belli olacak. Ne kadar büyüdüğümüzün büyük çıkabilmek adına, yani rakamların büyümenin beklentinin üzerinde çıkabilmesi için işte dövizin aşağıda durması önemli bir ayrıntı. Bir başka gerekçe daha var. Onu da hemen belirtmek istiyorum. Kişi başına düşen gayri safi milli hasıla. Bu rakamın da en azından beklentileri karşılayacak bir noktada çıkabilmesi için dövizin aşağıda durması gerekiyor. O yüzden de döviz 7.4'lere, 7.5'lere, 7.3'lere kadar belki bu önümüzdeki hafta birazcık daha düşebilir ve insanların hızlı bir şekilde dövizden kaçışı planlanıyor. Ama şunu görebiliyorum ben, kimsenin elinde Türk lirası kalmadığı gibi Türk lirası olanlar da dövize yatırmış durumdalar ve dövizin yükselmesini bekler durumdalar. O yüzden de kimse Türk lirasına yönelmiyor ve dövizden kaçmıyor ve herkes de ne olacağına ilişkin bir ayrıntı henüz yok. Ama şunu da belirtmekte fayda görüyorum. Devleti yönetenler, yeni gelen Hazine ve Maliye Bakanı, keza Merkez Bankası Başkanı, ikisi de en azından yerli ve milli duruşları olan iki isim olduğu için bunlara da bir şans verilmesi gerektiği kanaatindeyim. Onlar ise geceli gündüzlü çalışmaları sebebiyle de bence bir ölçüde başarılı olmak için yoğun bir gayret sarf ediyorlar. Bunu bir kenara koyduk. Bakın önemli. 5-6 tane madde saydım. Dövizin 7.3'lerde 7.4'lerde olmasıyla ilgili memur maaşlarının, işçi maaşlarının, asgari ücretin, yıl sonu büyüme rakamlarının, sonra enflasyon için dövizin aşağıda durması gerekiyor. O yüzden de döviz şu anda aşağıda duruyor. O yüzden de önümüzdeki hafta içerisinde açıklanacak veriler reel olmayabilir. Onu ben altını çizmek istiyorum. Bunu söyleyeceğiz, bunu konuşacağız. Bunu konuşmayıp bunun arkasına saklanmayacağız. Bence bu Önemli konulardan birisiydi. Şimdi gelelim bir iki konu daha var. Berat Albayrak Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan ayrıldıktan sonra nerede olduğuna ilişkin en önemli videolardan birisini ben çektim YouTube kanalımda ve dedim ki Merkez Bankası Başkanı ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde ve üzerinden yaklaşık bir haftalık bir zaman dilimi geçti ve bir hafta içerisinde hiçbir ses soluk çıkmazken bir yerden ses soluk çıktı. Nereden biliyor musunuz? Oda TV'den. Soner Yalçın'ın yönettiği Oda TV'den. Ve onlar ne diyorlar? Onlar da diyorlar ki Türkiye'de Berat Albayrak, bakın şu anda hiç yani AK Parti'ye yakından uzaktan ilgisi olmayan Soner Yalçın'ın sitesi Berat Albayrak'la ilgili haberler yazmaya başladı. İlginç değil mi? Ve doğru olmayan bilgileri paylaşıyor. Ne diyor? İstanbul'da ve Koç Holding'in de olduğu binada kendisine bir ofis almış ve çalışmaya başlamış. Ne çalışmasına başlamış? Bununla ilgili hiçbir ayrıntı vermediği gibi bazı kaynaklar, AK Parti içerisindeki birçok kaynak gibi Berat Albayrak'a yakın kaynaklar da maalesef ki maalesef Soner Yalçın'la çalışıyorlar. Oda TV ile çalışıyorlar. Bunun altını çizmekte fayda görüyorum. Ben ise tezimin arkasındayım. Diyorum ki Berat Albayrak İngiltere'de ve Christmas'ın bitiminden sonra Türkiye'ye dönecek ve döndüğü zaman da ben yine bu ekranlarda YouTube kanalımda Berat Albayrak'ın nerede olduğunu anlatacağım, açıklayacağım ve ne yapacağını da açıklayacağım. Ne tür tezgahların içerisinde olduğunu da ben yine bu ekranlarda açıklayacağım. Şimdi daha önce açıklamıştım biliyorsunuz. Berat Albayrak'ın AB üzerinden Oda TV ile bağlantısı olduğuna dönük bir kanaati bu YouTube kanalımda dile getirmiştim. Bunu da yine bir tekrar oldu ama en azından söyleme gereksinimi duyuyorum. Gelelim. Türkiye için en önemli olaylardan birisi. Bazı izleyicilerim, bazı dostlarım diyorlar ki yurt dışından Türkiye'ye bak, yurt dışında yabancı gelişmeleri en azından anlat. O zaman hemen ona da gireyim. 17 Şubat'ta Tayyip Erdoğan'la Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Joe Biden'ın yan yana geleceği ilk görüşme olan Brüksel'deki NATO zirvesinde olup oradan canlı yayın yapacağım eğer bir aksilik olmazsa. Tekrar ediyorum, Joe Biden'la, biliyorsunuz Joe Biden 20 Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'tan başkanlığı alacak ve başkanlığı aldıktan sonra ise en önemli söylemlerinden birisi, en fazla dikkat edeceği ülkelerden birisi Türkiye ki Türkiye Joe Biden'ın seçilmesinden bu yana rolantili gidiyor. Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili çok fevri ve sert açıklamalar yapılmıyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye dönük Yaptırım kararı, özellikle savunma sanayine dönük yaptırım kararlarına rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle rolantide gidiyor. Ne zamana kadar? İşte o 17 Şubat'taki Brüksel'deki NATO zirvesinde Joe Biden'la Erdoğan buluşmasına kadar. İşte o buluşmada, el sıkışmada, göz göze bakmada Amerika Birleşik Devletleri Donald Trump'tan farklı bir uygulamayla Türkiye'nin karşısına gelirse ondan sonra Türkiye'nin de bakışı çerçevesi değişecek. Ve nasıl bir yol haritası izleneceğinde ise zerre kadar şüpheniz olmasın. Dün ne ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti, çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin özellikle dış politikası, Amerika ile ilişkileri, NATO'ya bakışı, Brüksel'deki NATO'ya bakışı arasında zerre kadar bir değişim söz konusu değil. Şimdi bu önemli ve ben şunu da söyleyenlerden birisiyim. Bugün Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı, bir gün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ya da İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ya da Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu Cumhurbaşkanı olsa Türkiye'nin Amerika'ya bakışında, Türkiye'nin NATO'ya bakışında, Türkiye'nin Batı'ya bakışında ya da Türkiye'nin bölgesel ve küresel oyuncu olma noktasındaki hareket planında bir değişiklik olacak mı? Zerre kadar olmayacak. Çünkü bundan sonraki süreçte liderlere göre değişen bir süreci artık kimse beklemez. Yani biz iktidara geliriz, NATO'cu oluruz, biz iktidara geliriz, Amerikancı oluruz ya da Amerika bize Türkiye'de iktidarı verir diyenler artık bunun hayaline kapılmasınlar. Önce onu söylemek istiyorum. Türkiye'de iktidar olmak isteyenler rotalarını Washington'a değil, Londra'ya değil, Paris'e değil, Berlin'e değil, nereye çevirecekler? Ankara'ya çevirecekler. Ankara'da da külliyeye değil, külliyenin yakınındaki başka merkezlere çevirmek durumundalar. Oralarla yapacakları görüşmeler neticesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde siyaset yapıp yapmamaları noktasında bir hareket planı ortaya çıkacaktır. Bu da önemli ayrıntılardan birisiydi. Bunu da bir paylaşma gereksinimi duymuştum. Şimdi belki birazcık hızlı gidiyor olabilirim ama çok konu biriktiği için bir de çok da uzatma niyetinde değilim. Çünkü televizyon karşımda duruyor. Ben de televizyona bakıyorum. Televizyon bana bakıyor. Maalesef kumanda elime gitmiyor. Bakmakta zorlanıyorum. Mehmet Sevim Bey de gelmiş. İyi akşamlar diliyor. Biz de siyasetçi, siyaset bilimci Mehmet Sevim'e biz de iyi akşamlar dileyelim öncelikle. Şimdi çok konu birikti. Mesela konulardan birisi şu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ki sağ olsun bir dostum günler öncesinden bana haber vermişti. Kılıçdaroğlu'nun Seval Türkeş'in evine ziyarete gideceğine dönük bir bilgi. Nihayetinde o da o görüşmede dün gerçekleşti.
Gitmesinde bir sakınca var mı? Yok. Ama ne değişti de bu kadar insanlar farklı kutuplardan insanlarla bir araya gelip birlikte hareket etme gereksinimi duyuyorlar sorusunu ben soruyorum. Ve benim gibi de binlerce insan, milyonlarca insan da bence soruyor. Hadi Kılıçdaroğlu gitti. Canan Kaftancıoğlu'nun ne işi vardı o görüşmede? Şimdi bu soru da önemli bir soru. Hadi Canan Kaftancıoğlu da gitti. Ekrem İmamoğlu'nun ne işi vardı Kılıçdaroğlu'yla birlikte Seval Türkeş'in evinde sorusunu ya da Alparslan Türkeş'in evinde ne işi vardı ki Alparslan Türkeş'in de orada olduğunu göstermek için bir sehpanın üzerine konulmuş resminden öteye evde hiçbir emare, hiçbir izi de görmek mümkün değildi. Ama ben şunu görebiliyorum. Herkes iktidara gelebilmek için farklı atraksiyonlar yapabilirler. Bunları yapmalarında bir sakınca olduğuna dönük bir kanaate sahip değilim. Ama maalesef ki maalesef Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı neredeyse en marjinal gruplara, neredeyse en düne kadar suçladığı tarikatlara bile ziyaret edebilecek noktada bir fotoğraf verince benim Kılıçdaroğlu'yla ilgili soru işaretlerim arttığı gibi ve Kılıçdaroğlu nereye koşuyor sorusunu da sormanın arayışı içerisinde oluyorum ki CHP'de uzun dönem bakanlık da yapan ve CHP'de bir dönem Baykal'ın en yakınındaki isimlerden birisi olan Mehmet Sevigen'le de dün bir yayın gerçekleştirdim ki o yayın da şu anda YouTube kanalımda izlemek için duruyor. Ne diyor Mehmet Sevigen? Diyor ki Mustafa Sarıgül'den sonra, Muharrem İnce'den sonra Baykal'ın etrafındaki 40 kişilik grup da her an Kılıçdaroğlu'nun tavrına göre bir partileşme sürecine adım atabilirler diyor. Bakın bu önemli bir ayrıntı. Niye önemli bir ayrıntı? Çünkü CHP'deki bu karışıklık, bu karmaşa nereye gidiyor sorusunu sorduruyor. Diğer taraftan Ordu Milletvekili, MHP'li Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'la da bir yayın yaptım. Cemal Enginyurt ise Demokrat Parti'ye katıldı. Benim için sürpriz oldu mu? Olmadı. Orada kalır mı? Onu bilmiyorum ama benim Demokrat Parti ile ilgili en fazla tereddüt ettiğim konulardan birisi Demokrat Parti'nin FETÖ güdümünde bir siyasi harekete dönüşmüş olması. Şimdi dönüştü demiyorum, dönüşmüş olması. Bununla ilgili emareleri, kokuları alıyor olmam. Bu da beni üzüyor. Çünkü ne kabul edersek edelim, bazı partilerin oyu bir kişi bile olsa misyonları önemli. Demokrat Parti, Demokrat Parti gibi bir partinin Pensilvanya'dan yönetiliyor, Pensilvanya'dan destekleniyor olduğuna dönük bir kanaatin, kokunun Ankara'dan sürekli olarak geliyor olması beni ve benim gibileri rahatsız ediyor. Nasıl Millet İttifakı'nı oluşturan unsurların FETÖ tarafından desteklenmesi beni rahatsız ediyorsa bu da beni rahatsız ediyor ki Cemal Enginyurt'a yayın sırasında ben bunu açık olarak söyledim. Dedim ki Demokrat Parti'de bir FETÖ olgusu Su var mı dedim ama tabii o herhangi bir şey söylemedi, duymadım, ilk defa duyuyorum dedi. Umarım bir daha da duymaz ya da orada tespit etmez. Tespit ederse kaçar mı Demokrat Parti'den, onu da bilmiyorum. Ama bir konu daha var. Hamza Yerlikaya'nın diploması, biliyorsunuz ortaokul mezunuydu. Lise mezunu olduğuna dönük bir bilgiyi paylaştı ve bu diplomanın da sahte olduğuna dönük bir bilgi şu anda çok fazla üzerinde hoplanıyor. Tabii burada Hamza Yerlikaya'nın diploması konuşuluyor ama ağırlıklı tabii Tayyip Erdoğan'ın diplomasını konuşamadıkları için ister istemez Hamza Yerlikaya üzerinden bence Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir diploma göndermesi yapılıyor haberlerde diye düşünenlerden birisiyim. Önce onu belirtmekte fayda görüyorum. Yani Hamza Yerlikaya, ama şu Hamza Yerlikaya'nın da çıkıp eğer bu bir sahtecilik olayı varsa bununla ilgili kamuoyundan özür dilemesi gerekir ve mevcut görevlerini bırakması gerekir. Zaten sorumlu bir şekilde, yani Vakıflar Bankası'nda yönetim kurulu olduğu günden itibaren sürekli okların çevrili olduğu bir isim ve bu kadar ısrar etmesi ya da Hamza Yerlikaya ısrar etmiyorsa bile Hamza Yerlikaya'yı orada tutmak için kimler bu kadar direniyorsa bence bu direnmekten de vazgeçilmeli. Hamza Yerlikaya'nın daha başka kendi branşıyla ilgili yapabileceği çok fazla iş var. Ama şunu da belirtmekte fayda görüyorum. Hamza Yerlikaya'nın diploması sahte de şimdi yıllarca biz bu FETÖ'cülerin profesörlerinin sahte diplomalarla bu ülkede neler yaptıklarını da biliyoruz. O yüzden de bence onların da diplomaları araştırılmalı, ortaya konulmalı diye düşünenlerden birisiyim. Bunun da altını çiziyorum. Hamza Yerlikaya görevi bırakmalı. Hamza Yerlikaya görevi bıraktıktan sonra bundan sonra en azından bu konu gündemden düşmeli. Bu arada da ben Erdoğan'ın diplomasıyla ilgili de bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Onu da belirteyim. Çünkü niye? Erdoğan'la birlikte aynı dönemde okul okuyan bazı isimlerin, özellikle CHP'li bazı isimlerin bana okul arkadaşı olduklarına dönük bilgileri paylaşmış olması. Ama o dönem işte yüksek okuldu, şimdi o zaman 2 yıllıktı, 3 yıllıktı, şimdi 4 yıllık tarzı tartışmalarla ister istemez olay bir ölçüde siyasi malzeme haline getiriliyor diye düşünenlerden birisiyim. Evet, benim bugün anlatacaklarım bu kadar ama önemli anlattım. Bir, yılbaşında sokağa çıkma yasağı son kez uygulanmalı dedim. Döviz aşağıda tutuluyor ve 7,5'un üzerine çıkartılmıyor. Çünkü yıl sonu geldi. Yıl sonu gelmiş olması dolayısıyla asgari ücret, memur maaşları, emekli maaşları önemli. Bunlara artış oranı bir ölçüde dövizdeki hareketliliğe göre belirleneceği için önemli. Enflasyon aşağıda tutulmak için döviz aşağıda tutuluyor dedim. Sonra büyüme rakamları açıklanacak. Büyüme rakamlarının yüksek çıkması için dövizin aşağıda tutulduğunu da yine belirttim. Belki yayının başını izleyememiş dostlar için bunu tekrar etmekte önemli görüyorum ki ayrıca kişi başına düşen gayri safi milli hasıla rakamlarının da yüksek çıkabilmesi için dövizin en azından 7,5'u geçmemesi gerekir. Ama yılbaşından sonra dövizde bir hareketlilik olur mu? Onu da belirttim. Ben bekleyenlerden birisiyim ama bazı dostlarla konuştum ki bu dostlar devletin finansman kaynaklarını iyi bilen dostlar. Onlar ise şu anda zaten 7,5'luk bir rakamla dövizin bulunuyor olması Türk lirasının döviz karşısında devalüe olduğu şeklinde anlaşılması gerekir ve bundan daha fazla bir devalüasyon beklenmesi imkansız dedi. Dedikten sonra yaklaşık 22-23 dakika oldu ve böyle bir akşamda benimle birlikte beni dinlediniz ve şunu da bir belirteyim. Kılıçdaroğlu Seval Türkeş'e gittiği zaman bazı Alevi dernekleri notlarım arasında var. Kılıçdaroğlu'nun bu ziyaretine Maraş katliamının yıl dönümünde Seval Türkeş'e gitti diye itiraz ediyorlar. Ben de onların bu itirazına, Alevi kardeşlerimizin bu itirazına ben itiraz ediyorum. Maraş'ta bir olaylar olduysa, yani nasıl Maraş'ta olduysa, Çorum'da olduysa, nasıl Sivas'ta olduysa bunlardan Sünnilerin suçu yok. Önce onu bir altını çizmekte fayda görüyorum. Bu olaylarda Türklerin bir suçu yok. Bu olaylarda ülkücülerin bir suçu yok. Bu olaylarda Alperenlerin bir suçu yok. Bu olaylarda solcuların, Alevilerin bir suçu yok. Kimin suçu var biliyor musunuz? Bu Maraş olaylarında, Çorum olaylarında, Sivas'ta, Madımak'ta 33 hatta 37 kişiye yakın canın katledilmesinde kimin payı var biliyor musunuz? Hepimizin. Çünkü niye? Bizler olayları çözmekte maalesef düğümü çözmekte geç kalıyoruz. Geç kaldığımız için sağı da solu da kullanan unsurların aynı merkez tarafından yönetildiğini bilmediğimiz ve bunun üzerine kafa yormadığımız için birileri ülkücülerin, birileri solcuların düşmanı oluyor ve solcularla sağcılar kafa kafaya gelince ister istemez Maraş gibi, Çorum gibi, Sivas gibi olaylar kaçınılmaz oluyor. Madem Sivas'ta, Maraş'ta ülkücülerin, İslamcıların, ümmetçilerin, mütedeyinlerin suçu vardı. O zaman bugün Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ile Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu neden kol kola sorusunun cevabını benim gibi bu ülkede gazetecilik yapan ve hemen hemen her ikisini de yakından tanıyan, her ikisine de çeşitli kez bu soruyu sormuş birisi dahi çözemiyor ve bu düğümü aydınlatmakta zorlanıyorsa o yüzden ben de diyorum ki biz sürekli soru soracağız. Biz sürekli aydınlanmak için Yüzümüzde nurlansın yüzümüz diye soru sormaya devam edeceğiz dedikten sonra tabii 2021'de hangi burcu neler bekliyor diye de bir soru sormayacağım tabii böyle bir yayında. Umarım 2021 hepimize daha güzel işler, daha güzel anlatacak konular getirir diye düşünüyorum ve bugünlük, bu akşamlık bu kadar dedikten sonra görüşmek üzere, hoşça kalın.